Kamu Denetçiliği Kurumu, dünyada bilinen adıyla ombudsmanlık, hak arama kurumudur. Kökleri medeniyetimize dayanan, gücünü anayasadan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden alan bağımsız bir kurumdur. Kurumumuz, insanların en hayırlısı, insanlara faydalı olandır inancıyla hareket etmektedir. Kamu kurumlarının insan odaklı olması, hızlı ve kaliteli hizmet sunması, adaleti ve hakkaniyeti gözetmesi, hak aramayı önemsemesi, iyi yönetim ilkelerini benimsemesi, şeffaf ve hesap verebilir olması için gayret gösteriyoruz.
Teknolojinin de gelişmesiyle birlikte artık sosyal medya aracılığıyla WhatsApp gibi uygulamalarla ve tabii ki gerçekten de çok başarılı bir şekilde ilerleyen ve vatandaşlarımız tarafından çok ciddi anlamda kanıksanan, sahiplenilen CİMER uygulaması aracılığıyla bu konuda neredeyse artık sesini duyuramayacak, şikayetini iletemeyecek hiçbir kişinin kalmadığını bile söyleyebiliriz gelen bize başvurulara baktığımızda. Biz de bu anlamda siz Hazirun'un da pek çoğu biliyor. Bugüne kadar aynı zamanda bu toplantıya ev sahipliği yapan Ticaret Odası'nın da bir mensubuyum.
Sayın Belediye Başkanımıza konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Uşak Valisi Sayın Doktor Turan Ergün'ün kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Çok değerli kamu başdenetçimiz, değerli belediye başkanım, değerli kamu denetçilerimiz, kıymetli rektörüm, kıymetli çalışma arkadaşlarımız, il müdürlerimiz, kaymakamlarımız, Uşağımızın bu güzel Ticaret ve Sanayi Odası'nın bu güzel salonunda bizlerle birlikte olan sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli temsilcileri, çok kıymetli hemşehrilerim. Ben de hepinizi saygı ve muhabbetle selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Ve tabii ki hem bir tecrübe abidesi olan kıymetli kamu başdenetçimizi ve ekibini burada sizlerle buluşturarak sizlere hem kurumun tanıtımını hem idareyle halk, vatandaş arasındaki ilişkilerin daha iyi duruma nasıl getirilebilir, bunları konuşacağımız güzel bir toplantı olması ümidini buradan ifade etmek istiyorum.
Sayın Valime konuşmalarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Değerli Hazirun, şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Kamu Başdenetçisi, Türkiye Ombudsmanı Sayın Şeref Malkoç Beyefendi'nin kürsüyü teşriflerini arz ederim.
Sayın Valim, değerli denetçi arkadaşlarım, kıymetli belediye başkanım, belediye başkanlarım, vali yardımcılarımız, rektörümüz, emniyet müdürümüz, jandarma komutanımız, il müdürlerimiz, kaymakamlarımız, Uşak Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı ve yöneticisi arkadaşlarım, muhtarlarımız ve sivil toplum kuruluşlarının değerli temsilcileri. Toplantımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle gönlü geniş insanların, yardımsever ve müteşebbisi çok güçlü olan insanların olduğu Uşak'ta bulunmanın, böyle bir programı yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Uşak gizli bir hazine gibi, çok çalışkan, gayretli insanların olduğu ama Türkiye'de bunun yeterince yansıtılmadığı bir il. İnşallah hem bundan sonra sanayisiyle, turizmiyle, diğer alanlarıyla diğer illere de örnek olacaktır. Çalışmalarını bütün Türkiye çapında da duyuracaktır. Değerli arkadaşlar, Sayın Belediye Başkanımızın ve Sayın Valimizin ifade ettiği gibi Kamu Denetçiliği Kurumu Türkiye'nin en yeni, en genç kurumlarından birisi. Devletimizi yönetenler, başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere, kamu hizmetlerinin en güzel şekilde temin edilmesi için, halka ulaşması için gece gündüz çalışmaktalar. Gayret sarf etmeler. Ancak bu hizmetlerin verilmesi esnasında olabilir ki eksiklik olur, kamu görevlilerinin tutumunda yanlışlık olur, hukuksuzluklar olur. İşte bunların mahkemeye gitmeden çözümü için bizim gibi kurumlar kuruldu. Son 20 yılda Türkiye'de bu kurumların sayısı çok fazla arttı. 2010 yılındaki anayasa değişikliğiyle birlikte Kamu Denetçiliği Kurumu ihdas edildi. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkı tanındı. Türkiye İnsan Hakları Eşitlik Kurumu, Etik Kurul, CİMER gibi 15'e yakın kurum kuruldu. Bunların kurulmasının sebebi şu: anayasada veya yasalarda var olan hak ve özgürlüklerin kullanılması, idare kamu hizmetlerinin sunulması esnasında çıkan sorunlar kolay çözülsün, halledilsin. İnsanımız ne güzel hizmet alıyorum, ne güzel belediye hizmeti alıyorum, ne güzel valim var, ne güzel kamu hizmeti sunan kurumlarım var diye insanımızın memnuniyeti artsın diye kurulmuş. Mahkemeye gitmek en doğal hak.
Ama her konunun mahkemeye intikali de elbette sorunlu. Şöyle, mahkemeye intikal ettiğinde mahkemeler en adil kararları verse insanımızın yarısı sevinecek, yarısı üzülecek. Davayı kazananların bir kısmı da ya ben şu kadar istemiştim bunun yarısı verdi diye belki memnun olmayacak. Ama uzlaşmak, ara bulmak, helalleşmek, işte bu kurumlar bunun için var. Ceza davalarında uzlaşmacılık son zamanlarda yaygınlaştı. Milyonlarca dosya böyle çözüldü. Trafikte veya sosyal medyada veyahut da kişiler arasındaki ihtilaflarda birbirine yanlışlıkla haksız hukuksuzluklar yapılıyor. Adliye intikal ettiğinde teklif sunuluyor. Dava da açılabilir, iddianame de hazırlanabilir ama istersen başka yol. Ne yolu var? Mesela diyor ki belli kabahatli görünüyor. Dava açılırsa iddianame hazırlanacak, şahit dinlenecek, şunlar bunlar. Ne yapsın? 1000 tane ağaç diksin. Veyahut da Sayın Hocam değil mi? Üniversitede okuyan 10 öğrenciye bir yıl boyunca burs versin. Bunlar alternatifler ve neticede her iki tarafta memnun oluyor.